Ekrem İmamoğlu'nun iki milyar liralık rüşvet parası özel jetle Londra'ya kaçırıldı. Bu iddianın sahibi İ B B davasının önemli kilit taşlarından itirafçı Sarp Yalçınkaya. Yalçınkaya, jetle yapılan en az altı yolculukta toplam altmış milyon dolarlık rüşvet parasının yurt dışına çıkarıldığını itiraf etti. Her uçuşta on milyon dolar taşındı. Paraların yarısı C H P fonuna, yarısı Ekrem İmamoğlu'na verildi. İmamoğlu'nun gözaltına alınacağı bilgisi C H P'li üst düzey isimlere ulaşınca devreye özel bir tahliye planı sokuldu. Bu plan rüşvet ve yolsuzluk paralarının güvenli bir biçimde yurt dışına çıkarılmasıydı. Yalçınkaya bu görevin bizzat Murat Gülibrahimoğlu'na verildiğini itiraf etti. İ B B dosyasının firari ismi Gülibrahimoğlu'nun özel jeti dönüş kaydı bulunmayan kapalı uçuşlar için kullanıldı. Paralar bu jetle hediye paketi süsü verilmiş çantalarla taşındı. Kapalı uçuş olarak kayda geçen bu seferlerin dönüş bilgisi bile yoktu. İlk uçuş iki bin yirmi iki sonunda Londra'ya yapıldı. Ardından jet iki bin yirmi üç Eylül-Ekim, iki bin yirmi dört Mart ve Mayıs, iki bin yirmi beş Ocak, Şubat ve Mart aylarında tekrar havalandı. Paralar her seferinde İmamoğlu'nun bizzat söylediği adreslere teslim edildi. Bu uçuşlara belediyeden üst düzey yöneticiler de eşlik etti. Jetle taşınan paraya ek olarak döviz büroları ve kripto şirketler üzerinden de kara para aklandı. Dövizciler yüzde bir komisyonla bu işin içindeydi. Bazı rüşvet gelirleri ise nakit olarak en büyük para birimiyle İstanbul'daki stüdyo dairelerde saklandı. Daireler sık sık değiştirilerek teknik takibin önüne geçilmeye çalışıldı. Yalçınkaya, kurulan bu fon sistemiyle C H P'nin içeriden ele geçirilmesi ve İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı yapılması amaçlanıyordu dedi. Bu iddialar yargı sürecinde nasıl ilerleyecek, kim neyin hesabını verecek göreceğiz. Ama ortada artık sadece bir belediye yolsuzluğu meselesi yok.